Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Evet, dün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Girişleri bekleyelim. Gruba da yazalım. Üç gün önce. Evet arkadaşlar, merhabalar. Evet, ekranı görebiliyorsunuz. Ses nasıl? Derse başlıyoruz. Evet, ekran ve ses iyi mi? Bakalım buradan. Evet, başlıyoruz. Evet, ses var mı ses? Evet, anlatmaya başlayacağım. Seste bir sorun var mı? Onu bir kontrol edelim. Heh, tamam, ses geliyormuş. Tamam, görüntü de iyi. Evet, başlıyorum. Evet, dün <clears throat> bağlaçlarla, zaman bağlaçlarıyla soru çözüm tekniklerini görmüştük. En son as soon as grubunda kaldık. Onu bitirdik. Şimdi just as'e geliyoruz. Just as ile while e, karıştırılan yapılardır. Sebebi de ikisinin de karşısına Türkçe'de iken yazıyoruz. E, while'a da iken diyoruz. Yani sen uyuyor iken dediğimiz zaman just as mi kullanalım, while mı kullanalım sorunu oluyor. Şimdi doğrusu while'a yapmakta iken demek. Yani bir şeyi yapıyor iken. Just as ise tam yapacak iken.
Böyle dediğimiz zaman zaten aradaki fark da net ortaya çıkıyor. While he was running. O koşuyor iken, koşma eylemi devam ediyorken demektir. Ama just as he was running dediğiniz zaman tam koşacakken, yani koşmaya başlamamış. Arada büyük bir fark var. Just as'deki eylem planlanmış ama yapılmamış. Planlanmış ama yapılmamış olaylara unreal diyoruz. Present continuous tense'in e, gelecekteki eylemlerde kullanıldığını biliyoruz yapacağım derken. Yapılmamışsa bu defa onun bir derece past'ı olan past continuous kullanılır. Yani just as'de formülümüz her zaman just as'e bağlı cümle. Past continuous, just as he was sleeping, just as he was writing, just as he was running gibi yapılar, ardından meydana gelen bir olay anlatılır. Yani tam koşuyordum ki biri çağırdı. Tam uyuyordum ki arkadaşım aradı. Koşmayı, uyumayı engelleyen eylemler. Bunu anlatmaya yarayan bir yapıdır just as. Just as I was leaving home, tam evden ayrılıyordum ki, yani aslında bu ne? I was planning to leave home. Evden ayrılma eylemi başlamamış. Planlıyor. Tam ayrılıyordum ki I remembered to take my umbrella. Şemsiyemi almayı unuttum. I couldn't leave home. Yani just as sorusu çözerken her zaman bu formüle uyuyoruz. Bir tek e, just as he was running yerine he was about to run da diyebilir. O da zaten be about to kalıbı yapmak üzere olmak demektir. Onu da görebilirsiniz. Onun dışında formül bu. Bir de İngilizce'de just diye bir kelime var. As diye bir kelime var. Hani as'in bir de gibi anlamı var. Tam istediğim gibi. E, vurgu yaptığınız zaman just'la just as I like. Bu o değil. Bu zaman bildiren bu yapı. Bu da aslında ona benzeyen bir olay. As'in while anlamı var diye. Sen uyuyor iken, while you were sleeping, as you were sleeping. As'in hem because anlamı var hem de while anlamı var. As you were sleeping, while you were sleeping demek. Just'ı önüne koyduğunuz zaman ise vurgu yapıyor. Uyuyordun değil o, tam uyuyordun ki. Yani aslında bu just as yapısı iken anlamına gelen as'le tam yapacakken anlamına gelen just'ın birleşimidir yine. O zaman just ile just as ile while arasındaki farklar da çok bariz. While devam etmekte olan eylemler ile ilgilenirken just as asla başlamayan, gerçekleşmemiş eylemlerle ilgilenir. Ana cümlesi I saw a fly in the bowl. Kasede bir sinek gördüm olan bir cümlede hangisi daha çok tiksinir?
Çorba kasesinde bir sinek gördüm. Hangisi daha çok tiksinir? While Ali was drinking the soup. Ali çorbayı içerken. Just as Serra was drinking the soup. Burada mesela Ali çorbayı içerken gördüğü için çorbayı içmiş, bir kısmını içmiş. O zaman daha çok tiksinen o olur. Serra ise içmeye başlamamış. Tam çorbayı içecekken sineği görmüş. Hiç içmediği için o sinekten yemiş olma şansı yok. Geldik by the time ve by'a. Bu arada problem yok değil mi arkadaşlar? By the time ve by'ın ne olduğunu inceleyelim. Evet. By e, yine Türkçe'de e, e kadar dediğimiz için problem yaşadığımız bir yapıdır. İlla buna Türkçe diyeceksek by öncesi demektir. Hatta birazdan by the time ile until arasındaki farkları da inceleyeceğiz. Bu sadece Türkiye'ye özgüdür. Başka bir ülkede bu iki e, yapı arasındaki fark incelenmez. Çünkü e, biz by the time'a da e kadar diyoruz, until'e de e kadar diyoruz. O zaman sen gelinceye kadar ben burada bekleyeceğim dediğimizde by the time mı kullanayım, until mi kullanayım sorunu başlıyor. Yani sorun aslında buna verdiğimiz anlamda başlıyor. By'ı doğru öğrenelim. By bir şey başlamadan önce demektir. Öncesinde demektir. Mesela by ten, saat on dediğimizde <clears throat> eylem saat onda olmamıştır. Saatlerle kullanılan yapıları söyleyelim. Mesela günler de olabilir bu. Saatlerde at ten dersiniz. Tam saat onda demektir. Since ten dersiniz. ona kadar demektir. By ten dediğinizde ise on olmadan demektir. E kadar falan değil. on olmadan. Veya günlerle ilgili, yıllarla ilgili. In nineteen sixty, bin dokuz yüz altmışta orada olduğu için simple past. Since nineteen sixty, bin dokuz yüz altmıştan bu yana dediği için present perfect. By nineteen sixty ise bin dokuz yüz altmış gelmeden, yani bin dokuz yüz altmıştan önce bahsettiği için orada da tabii ki past perfect kullanılacak. Yani by'ın esas anlamı öncedir. Bazen de <clears throat> mesela by Wednesday, çarşamba gelmeden önce diyor. E şimdi çarşamba gününün özelliğinin ne olduğunu bilmeyen birisi bu olayı anlayamayacak. Yani niye çarşamba? Çarşamba nedir? He came to London. Çarşambanın özelliği bu vatandaşın Londra'ya gelmesidir. Ne yapıyor? Bazen diyor ki by the time when, when'i parantez içerisinde yazalım.
He came to London. Londra'ya geldiği zamana kadar bildiğiniz relative clause'dur. Oradan da by the time diye bir bağlaç çıkmış. İkisinin de anlamı aynıdır. Ne yapıyoruz o zaman? İster by versin, ister by the time versin. By the time bir cümleyle kullanılır. Simple past olduğu belli zaten veya simple present gelecek bildirecek. By ise bir zaman adıyla kullanılır. Edat olduğu için devamında isim gelir. By isimle kullanılırken by the time cümle yapısıyla kullanılır. bir. By, by'a bağlı yapı past bir isim olabilir. By June. Geçen Haziran'dan bahsediyor. Şimdi Haziran gelmeden diyor. Haziran'ın kendisi past zaten. E, Haziran'dan önce deyince past perfect. O zaman by'a bağlı yapı past bir isimse cevabımız past perfect. Bunlar direkt sınavda hemen seçeceğimiz cevaplardır. By'a bağlı yapı past ise cevabımız simple e, past perfect'tir. Bir de by artı gelecek zaman ismi verebilir. By iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beşe kadar. Ne yapıyor o zaman? iki bin yirmi beş gelecek zamansa by öncesi, geleceğin öncesi, diğer tarafta future perfect kullanıyoruz. By two thousand twenty-five we will have joined the European Union. iki bin yirmi beş yılına kadar, bunu değiştireyim artık, iki bin elli yapayım. iki bin elli yılına kadar Avrupa Birliği'ne katılmış olacağız. Hazirana kadar başka bir araba almışlardı. Haziran gelmeden önce, yani geçmiş zaman gelmeden önce. Past perfect. iki bin elli gelmeden önce, yani gelecek zamandan önce. Bu da future perfect demektir. By the time ile until arasındaki farkı artık incelemeye gerek kalmadı herhalde. Çünkü e, by the time artık e kadar değil, değil mi? Öncesinde demektir. O yüzden burayı geçiyoruz. Şimdi highlighted test on time agreement. Birkaç örnek soruyla gidelim. After the Germanic invasion. Şimdi after'a bağlı yapı isminden belli, artı past. O zaman birinci ve ikinci boşlukta herhangi bir present işaret görmediğimiz için ilk etapta time agreement'tan dolayı herhangi bir yerinde present veren seçenekleri eleyelim. B boşluğunun iki tarafı birden present. Anlam ilişkisine bakmadan önce bunları çözümleyelim. D seçeneğinin yine present. O zaman A ve D'den vazgeçiyoruz. After the Germanic invasions, e, Alman istilalarından sonra Celtic cultures, burada bir relative clause var. Relative clause'u işaretleyelim. Aslında birinci boşluk burası. Confined entirely. Şimdi after'a bağlı cümle değil. Bakın, after'a bağlı cümle değil. Ötekisi Past perfect olamaz. Bu da mantıken. Çünkü adam diyor ki işte Alman istilalarından sonra, önce demiyor, sonra diyor. Dolayısıyla öncesini kullanamazsınız. Buradan da A'yı eliyoruz. After'a bağlı cümle değil ki bağlı cümle verilmiş değil mi? After the Germanic invasions ile cümle olmasına gerek yok. Edat olduğu için after aynı zamanda isimle verilmiş. Geriye A ve C seçeneği kaldı. Şimdi would ifadesi used to gibi geçmişte yapılan alışkanlık anlamında değil. Onun dışındaki would'lar unreal, if, unless gibi bir yapı olmadığı sürece would'lardan da kaçınıyoruz. Cevabımız A. After the Germanic invasions, Celtic cultures, which in pre-Roman times had covered most of Western Europe, daha öncesinde Batı'nın çoğunu almış olan, neyin öncesinde? İstilaların öncesi past perfect. Şimdi after'ı ilgilendiren taraf ise <clears throat> istilalardan sonra sadece Britanya bölgesiyle sınırlı kaldılar. Diğer soruya geçiyoruz. When. İlk etapta when ile birlikte will kullanan var mı bakıyoruz. Birinci boşluk. Evet. D ve E seçeneklerini hemen eliyoruz. Bir tarafı present, bir tarafı past olamaz. Yani bir ve iki olanları eleyeceğiz. Evet, B seçeneğinin birinci tarafı present, ikinci tarafı past. Aynı şekilde ee, past C seçeneği, diğer taraf present. Böylece soruyu okumadan A olduğunu anlıyoruz. Often it's only when people fail to do their job that they get our attention. Üçüncü soru once var. Şimdi once, as soon as sorularında bir, tabii o zaman bağlacına bağlı cümlede will kullanılmaz. Ee, mesela C şıkkı öyle gidecek. Ee, bir taraf present, bir taraf past olmaz gibi kurallar bunlar için de geçerli. Ayrıca bağlaca bağlı cümlede continuous'ları ele. İki, ana cümlede simple hariç, dün son dersimiz buydu. Bir önceki dersimizin son bölümü. Tüm tense'leri ele. Evet. Şimdi e, zaman bağlacına bağlı cümle birinci boşluk. Will ve türevleri kullanılamazdan dolayı A ve C seçeneğini eliyoruz. iki. Bağlaca bağlı cümledeki continuous'ları ele, var mı? Yok. üç. Ana cümlede simple hariç bütün tense'leri ele. A şıkkını zaten elemiştik. Bir daha buradan elenir. B şıkkı perfect. Have artı üçüncü hali.
Geriye ne kaldı? D ile E kaldı. Some Italian filmmakers believe that once Americans start making films in Rome again, local films will flourish as well. Believe fiilinden olayın present olduğunu anlıyoruz ve cevap D. Evet. Bu soruyu da ben çözeyim, ondan sonra size sorayım. Until the end of nineteenth century when? Bakın, burası relative clause. Her gördüğümüz when bağlaç değil. Bir tarihten sonra gelen when, bir şeylerin olduğu yıl olan on dokuzuncu yüzyıl. O zaman o her zaman simple past olmak zorunda. Bakın, tarih bildiren tense İngilizce'de simple past'tı. Geçmişle ilgili bir tarihi when'le, relative clause'la ifade ederseniz onu da simple past'la ifade etmek zorundasınız. Cevap B'dir büyük ihtimalle. Yani kesin B'dir diyoruz da. Evet. Şimdi burada until the end of the nineteenth century, on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar dediği için size zaten past bir ifade lazım. C, E, E present, B present, D present. Evet. İkinci bölgede ise continuous değil, simple past kullanmamız gerekir. Tarih bildiren tense'in adı simple past'tı. Beşinci sorunun arkadaşlar kritik bölgesi before. Before the Industrial Revolution. Sanayi devriminden önce dediği için hangi tense'leri elemek zorundayız? Sanayi devriminden önce dediği için hangi tense'ler hemen elenir? Siz yazabilirsiniz bu soruda. Evet. Sanayi devriminden önce dediği için present seçeneklerin hepsi elenir. Has existed, has not been. Evet, exist zaten elemiştik bunu. Az önce dedik ki e, would kullanımına özel. Bu arada bir sorunun içerisinde bir sorunun içerisinde if, unless gibi bir yapı yoksa would have done her türlü elenir. Bunu da eliyoruz. Would'lar da şüpheli yapılardır. E büyük ihtimalle doğru cevaptır. Although human contamination of the Earth's atmosphere existed long before the Industrial Revolution, air pollution was not a major problem until, evet. Hiçbir şekilde would kullanımına da ihtiyacımız yok.
Altıncı soru when. Yine bakın virgülden sonra gelen when, yani tarih ismi artı virgülden sonra gelen when relative clause'dur. O tarih ismi eğer geçmişe yönelik bir tarihse cevabımız simple past olmak zorundadır. Simple past olan B ve D seçenekleri var. B aktif, B aktif, D ise pasiftir. Bunu ilerleyen derslerimizde inceleyeceğiz. Aktif pasif sorusunu çözmenin yolu özne ve yüklem ilişkisine bakmaktır. Adam Smith bir insan bir kitabı basar. Basılır değil. Dolayısıyla B doğru cevaptır. Yedinci soru. He certainly partly member last weekend. Evet, last weekend dediği için buraya da yine simple past demek zorundayız. E olabilir. Shocked part party members last weekend when he announced that. Evet. Bak burada bitti olay. Anons yaptığında şaşırttı. Şimdi anons nedir? Gelecekte olacak bir şeyi bildirmektir. Yani ben e, kahve içeceğimi anons ediyorum. İleride yapacağınız bir şeyi anons edersiniz. Reported speech'te, yani ana fiil past'sa, anons fiili geçmişte yapılmışsa bu defa anons edilen şey will değil would olmak zorunda. O yüzden E doğru cevaptır. Sekizinci soru yine bir when sorusu. When good people allow. Olayın tense'inin present olduğunu yakaladık değil mi? O zaman bu taraf da present olmak zorunda. Past'ları eliyoruz. Evet. B sanki ideal cevaptır değil mi? A will comes when good people allow bad things to happen. Allow somebody to do something. İleride bir şey olmasına izin vermek dediği için orası da infinitive şeklinde olmalı. Dokuzuncu soru before A hemen gider. Zaman bağlaçlarına bağlı cümlede will kullanılamaz. Bir tarafı present, bir tarafı past olan B gider. Before gibi, after gibi, until gibi yapılarda continuous'tan uzak durun. Bir tarafı present, bir tarafı past olan yapılar gider. Soruyu okumadan sadece before'u gördüğümüz için cevabımız C gibi görünüyor. Before he worked in museums, müzelerde çalışmadan evvel he had studied law. Evet, müzelerde çalışması past, e, ondan önce dediği için past perfect doğru cevap. Evet, onuncu soru bir kalıp, herkesin bilmesi gerektiği bir kalıp. It wasn't until X date that. Yani bir şeylerin olması o tarihe kadar değildi. O zaman it wasn't until'e hemen gidebiliriz burada. It wasn't until the seventeenth century that military leaders began to realize that stress on soldiers could have a profound influence. İkinci tarafta past olarak verildiği için e, teyit ediyoruz. Cevabımızın C olduğunu anlıyoruz. Evet, test yourself soruları sizde arkadaşlar. Bana e, bunların cevaplarını gönderirsiniz WhatsApp'tan. Hemen numarayı da yazayım burada. E, beş yüz yedi sekiz yüz on beş kırk dört on yedi. WhatsApp'tan bana cevaplarınızı atıyorsunuz. Ben de açıklamalı bir şekilde doğru cevapları size gönderiyorum. Evet, salı salı günü salı günü e, modal verb konusuna başlıyoruz. Modal verb konusunu daha iyi anlayabilmeniz için son bir şey ekleyeyim, dersi öyle bitireyim. Evet, bir dilcinin modal verb konusunu tereyağından kıl çeker gibi öğrenmesinin ana yolu, olmazsa olmaz yolu dört formülü tekrar hatırlamaktır. Birinci formülümüz simple bu. İkinci formülümüz continuous, be artı verb ing. Üçüncü formülümüz perfect, have artı fiilin üçüncü hali. Dördüncü formülümüz ise perfect continuous'tur. Have been artı verb ing. Evet, ne yapacağız biliyor musunuz bir sonraki derste? Diyeceğiz ki modallardan sonra gelen sözcük yalın olmalı. Biraz açayım bunu. Modallardan sonra dediği şey can'den sonra, must'tan sonra, should'dan sonra gelen sözcük yalın olmalı. Yalın ne demektir? İşte sizin o ilk derste öğrendiğiniz formüllerin mesela birinci hali yalın değil, ikinci hali de yalın değil. Ya da am is are yalın değil, was were yalın değil, has, had yalın değil bunlar. Bir ve ikinci halleridir. Yalın bunlar işte. Yani siz bir sonraki derste can go, can be going, can have gone, can have been going. Must go, must be going, must have gone, must have been going diyeceksiniz. Bu kadar. Yani bu mantığı öğrendiyseniz can ne işe yarar, must ne işe yarar, should'u yanlış yazmışım ne işe yarar? Sadece bunu öğrenmeniz yetecek. Yani modallar tense'leri iyi aldı. Tense formüllerini çözmüş birisi için kelime dersi haline gelecek.
Bunu bir sonraki dersimizde daha e, detaylı olarak anlatacağım size. Haftaya salı günü bir aksilik olmazsa saat ikide Modal Verb dersinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.